Herkese merhaba, ben Mavi Ekran'dan Çağrı Demircioğlu. Biliyorsunuz ekran kartı ve güç kaynağı dağıttığımız bir çekilişimiz vardı. Bugün bu çekilişimizin sonuçlarını size duyurmak için buradayım. Ee, katılımcılarımızın yüzde seksen kadarı elendi. YouTube channel'ımızı subscribe etmeyenler veya e, Facebook sayfamızdaki bağlantıyı paylaşmayan arkadaşlar elendi. O yüzden elimizde yirmi beş katılımcımız kaldı. Bugün çekilişimizden ödül kazananları belirliyoruz. Random nokta org'dan bir ile yirmi beş arasında bir sayı isteyeceğiz. Şu an Fraps ile videoyu çektiğim için, e, Excel'i göstermiyor maalesef Fraps. Şu an Excel'den katılımcılarımızı teker teker yazdık bir ile yirmi beş arasında. Random nokta org'dan bir ile yirmi beş arasında sayımızı alacağız. Bu sayı ekran kartını kazanan talihliyi belirleyecek. on bir sayısını verdi bize. Bakıyoruz on birde hangi isim var? Oğuzhan Ketenci. Oğuzhan Ketenci, e, bizden ekran kartı kazandı. Ödülünü almak için bize, e, ulaşması yeterli olacaktır. Yine bir ile yirmi beş arasında bir sayı isteyeceğiz. Bu da güç kaynağını kazanan talihliyi belirlememizde bize yardımcı olacak. Tekrardan bir sayı istiyoruz ve bize yirmi iki sayısını veriyor. Buna bakıyoruz. Ege Duran. Ege Duran, eğer ödülünü almak istiyorsan, bu videoyu izliyorsan, eee, bize ulaşman yeterli olacaktır. Ve de bir ödülümüz daha var. Elimizde, eee, bir Riot Point kodu kaldı arkadaşlar. Eee, kullanmadık. Bunu da aranızdan birine vermek istiyoruz. dört yüz Riot Point kodunu kazanan talihlimizi de tekrardan belirliyoruz. Generate. <laughs> Yine on bir sayısını verdi. on birde Oğuzhan Ketenci vardı fakat aynı kişiye ikinci ödülü vermediğimiz için tekrardan arıyoruz. üç sayısını verdi bize. Serdar Yılmaz. Serdar Yılmaz bize ulaşarak, e, Riot Point kodunu alabilir. dört yüz Riot Point kodunu. E, hepinize bol oyunlu günler dilerim. İyi günler.